Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir oyunla karşınızdayım.
Türkçe konuşalım.
Bu oyunun ne olduğunu tahmin etmişsinizdir.
Давайте говорить по-русски. Lass uns Deutsch, Türkçe konuşalım. Türkçe konuşalım.
Evet. Bu oyunun nerede olduğunu, ne olduğunu bilmişsinizdir. Patates Games. Alaka ne? <laughs> Evet, ilk defa oynayacağız. Döner efsanesi oyununu oynayacağız. Evet. Dayı oradan bize baktı. Ne yapıyorsun lan sen? Ne bakıyorsun çocuğu? Neyse. Evet, şu anda ilk günümüzdeyiz. Dükkana bakalım. Paramız da yok. Bakalım bakalım neler alıyoruz. Reklam mı girdi gene? Öf. Evet. Dükkana geldiğimizde bunlar var. Bakalım. Bu ne abi?
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
İçecek.
Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Ayrıca sesi de var.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Tamam. Tamam. Sonra alırız biz bunları. Çünkü şu an para sıfır. Başlı güne diyelim. İlk defa oynayacağım. Oyunun daha nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Daha nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Hazır değilim. Bu ne?
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Abi bıçak.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Ha, döner kesiyorum.
İyi eğlenceler.
Eyvallah dayı. Bir döner sandviç yap. Bir döner sandviç yap diyor. Tamam, yapalım. Şu anda döneri kesiyorum.
Emrinizdeyim. Ne istersin?
Aa, abiye basınca böyle oluyor.
Anlaştık.
Dayıya basınca böyle oluyor. Ne turşular? Hıyar turşuları. Sonra mayonezler. Evet. Şimdi ekmeğimiz var. Bunu şey diyelim, lavaş biz. Lavaş mı çünkü? Ha, dolduruyor mu tek tek? Bir dakika. Ha, böyle çok çok basınca da dolduruyor. Bak. Tak yaptım. Evet, bir tane abi geliyor. Selamünaleyküm abi. Şimdi şu patateslerimiz olsun. Aa, para aldım. 7 dolar. 7 paramız var. 7 parayla ne yapabiliriz? Evet, günün sorusu. Çocuğum gel. Çocuğum, sana dönerini hazırlıyorum. Yanına patates kesiyorum yanına. Döneri hazırlıyorum. Oğlum burnuna akıyor lan, git burnunu temizle. Tamam, bir dakika ablacığım.
Tabii ki.
Taksimi dolduralım da. Bak. Tamam. Al ablacığım. Göm. Çok para. Abicim senin de dönerin geliyor. Seni fark ettim. Afiyet olsun.
Teşekkür. Aa, orada tak kimin lan abinin kafadaki? Neyse boş ver. Bir de biz patates keselim.
Sorun değil.
Tam böyle önceden dolduruyorum ki malzemelerimiz bitmesin. Al abi senin dönerini. Böyle paraları da kapalım. Bir dakika. Az kalmış lan. Bak. O 42 dolarımız oldu. Paramız pardon. Ya da biz buna TL mi desek lan? TL ile alakası yok. Boş döner yapsak hiç beğenmezler. Diyorum, dedim içimden boş döner yapsak ne olur diye. Birinci günümüz geldi çatıyor.
Zevkle.
Hadi bir tane koy. Abicim seninki de geliyor. Son anda aldım paraları, evet. Gün bitti ve bugün bayağı bir para kazandık. 56 TL. Artı 28'e bastığımız ne oluyor? İyi bari. 84 dolarımız oldu ve hiçbir şey alamıyoruz. Evet, hiçbir şey alamıyoruz. Biraz paramızı biriktirelim. Böyle iyiyiz şu an. Güne başlayalım. Böyle yap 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 yap. Ne istiyorsun ablacığım?
Sorun değil.
Tamam, bir dakika ablacığım. Senin dönerin geliyor hemen. Abi sen de bekleyeceksin. Bir döner kesmekten, bir şey yapmaktan. Tamam, doldu. Oha çocuğum, sen o kadar şeyi nasıl yiyeceksin? O kadar döneri. Çok küçük. Senin yaşın kaç? Bir dakika. Döner acaba zam yapabiliyoruz mu? Bir. Dayıcım uyuma.
Ne istersen.
Alo. Heh, bir anda bir. Tamam. Teşekkürler. Arap abimize verelim bir tane. Al bakalım. Artık iki tane de döner istemeye başladılar. Gerçekten iki tane döner bizim için sıkıntı olacak. Biraz bence paraları biriktirelim, öyle alalım paralarımızı. Teşekkür.
Tabii ki.
Doldur doldur doldur. Abicim bir iki dakika bekle. Dönerin geliyor senin. Tak tak tak.
Çocuğum ne yapıyorsun? O sümüklerini sil demedim mi ben sana? O sümük ne öyle? Sümüğünü ye gerekiyorsa sakla ama. Gerekiyorsa sakla. Al paraları. Oha o ne?
Anlaştık.
Sen nesin öyle? Oğlum o nesin lan? Maymunsun sen. Maymunsun sen, o ne öyle? Nasıl bir şeysin sen öyle? Tamam bir dakika, senin dönerin geliyor. <laughs> Abi tipini ya. Oğlum şu adamın tipini ver. Gerçekten ben bu adama bir küfür etsem. Ananı satayım. Ablacım seninki gelemeyecek. Bir dakika. Zaten gün bitti. Hadi bakayım. Bugün iyi para kazandığımızı düşünüyorum. 91 para kazanmışız.
The day is over. El día ha terminado.
O artıyı da şey basarak beleş para yapıyoruz. Evet, bu ne?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Neyi alalım? Şu anlık bir şey almayalım bence, böyle zorlanınca alalım. İnternet bağlantımız yokmuş. <laughs> Evet, tekrar günümüze başlıyoruz. Şu döner dönmesini artık canım çekiyor. Evet.
Ne istersen.
Turşuları da dolduralım. Şunları da doldur mayonezi. Oğlum neden ketçap yok da mayonez var? Mayonez var da neden ketçap yok şimdi? Ama ben ketçapsız bok yiyemem. Tam bir dakika çocuğum, seninki geliyor. Tam çocuğu bir dakika, seninki geliyor. Oha, iki tane döneri nasıl yiyeceksin? Bak bak, tamam doldu. Ablacığım siz o kadar döneri nasıl yiyeceğiniz? Evet, ayı geliyor bak bu yer. Ha, bir tane istiyor. Bak. Senin gibi bir ayıdan çok şey beklenir. <laughs> Ulan bir de gerçekten bunun gibi bir abiye sövüyormuşum. Çok komik olmaz mı? Bak. Doldur. Kime verelim? Sana veriyorum abim. Abim pardon ablam. Yeter. Şu patatesi keselim. Oğlum patatesi kesmekte zorlanıyorum ya. Tamam, paraları biraz biriktirelim öyle olalım. Zaten hırsız gibi bir şey olmadığı için. Orada hırsız da gördüm. Al abim. Al abicim sen. Ablacım seninki geliyor.
Hemen geliyorum.
Şimdi dolduralım abi. Al abi. Al abi. Sen de al kardeşim. Oğlum o ne lan, Arap geldi. Selamünaleyküm abi. Al sana. Al sana da, oha ne çok para çıktı. Buradan bayağı bir para çıkacak he. Söyleyeyim ben size.
Sorun değil.
Kes şu döneri, kes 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 kes. Oha gün bitiyor onun. Çabuk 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 çabuk. Al sen ikinci dönerini. Götür getir paraları öf. Oha paraya para demiyoruz resmen. Çok boş yapmak istemiyorum abicim, al. Al abi. Al abi sen. Şöyle. Al. Teşekkür. Teşekkür ederim. 300 TL'miz falan oldu şu an. Bu abiden sonrası bitiyor. Evet, gün bitti. Oğlum 10 dakika nerede oldu lan 3 günde? Para. Evet, reklam izleyeceğiz mecbur.
É fini.
Oh, kesin para.
Dia acabou.
Evet, bayağı bir paramız var. Şu an neler alabiliyoruz?
Serinletici portakal suyu malzemeleri gelişmeniz gerekiyor.
1, 2, 3, 4.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Hangisini alalım? Bence hiçbirini almayalım.
Serinletici portakal.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Ay senin Evet. Tekrar bir güne başlayalım. Dur şöyle he. <laughs> Hadi bakalım.
Zevkle.
Doldur doldur şunu. Bu arada pardon arkadaşlar, özür dilerim. Kardeşim sen şu döneri kes. Neyse belki kesiyorum da orası ayrı. Bir daha mı yapsak lan, orada paraları biriktirelim. Geçen gün yaptığımızı bir daha yapalım. Bu arada arkadaşlar ben bunun serisini yaparım ya. Ben bu döner efsanesini. Abim bir dakika, sizinki geliyor. Oğlum gerçek dönerci gibi olmuş. Gerçek kendimi dönerci gibi hissediyorum şu an. Patatesi de koy. Al. Al abi. Al abi. Oğlum.
Tak tak tak.
Anlaştık.
Elim gözükebileceği için özür dilerim dostlar. Oğlum yeter, böyle de görünüyor ya. Örümcek gündeyiz ya, unutmayalım bak. Ablam bir dakika, Cindy geliyor. Abi senin de geliyor. Aa evet, yavaştan gün bitiyor. Ayrıca ben kendimi nereye koyayım? Şuraya koyayım. Ama burada da ne kadar para olduğunu göremiyorum işte. Ne kadar para kazandığımı göremiyorum. Ama bu abinin yüzünü kapatarak olur. Oğlum ne boş yaptık ya. Abi. Abi bir dakika, seninki geliyor. Bir dakika, bir şey yaptım da. Baba pro. Hop. Ablayı bekletmeyelim. Arap ne kadar döner isteyecek acaba? Tamam. Bazıları iki tane döner isteyebiliyor da. Oğlum benim elim neden görünüyor oradan? Parmağım neden görünüyor oradan? Abi baştan şey bitecek bak. Gün bitecek, acilen paraları toplamamız lazım. Tamam al. Orada acaba günleri de 2 dakikadan 4 dakikaya falan çıkarabiliyoruz mu? Keşke çıkarabilsek. Tamam. Al abi. Oğlum burası para kaynıyor lan. Baksanıza. Full para. Paraya para demiyoruz vallahi. Paraya para demiyoruz.
Sorun değil.
Şimdi bütün şeyler gidecek. Bütün paraları topla. Sana değiştiriyorum adam. Evet. Ekran karardı. Bitti.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Güzel lan müzik.
Bye.
Evet. Toplam kazancımız 525 para oldu. Evet, şimdi dükkana tekrar giriyorum. Acaba ne var?
Yeni Sensodyne Klinik.
Ne var ya? Ne var acaba gene dükkanda? Hep de reklam var şu döner efsanesi oyununda. Oo, çok şey alabiliyoruz. Bir dakika, bu ne?
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Hı. Daha yapmayacağım. İyice bir para kasalım. Ondan sonra başka şeyler alırız. Şu an iyiyiz. Durumumuz iyi. Şu an iyiyiz abi. Aa oğlum suyumuz neden akıyor?
Emrinizdeyim.
Tamam. Selamünaleyküm çocuğum. Döner mi istiyorsun? Tamam. Bir süre bekleyeceksin. Bir dakika bekle. Şöyle döneri kes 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 kes. Abim o kadar da döner yemezsin be. Tamam.
Ne ister?
Uyan. Giden lan müşterilere zamanımız yetişmeyecek. Bu arada bayağıdır yüzümü göstererek video yapmıyorum. Hop, al ye. Al ye bakalım çocuğum sen. Yiyin yiyin, afiyet bal şeker olsun. Abim al. Sinirlenme abim. Ben müşterilerin sinir edecek kadar beyinsiz köpek değildim. Değildim ve hiçbir zaman olmayacağım ben. Bir iki tane patates kaldı ya.
Hemen geliyorum.
Aldım.
Sorun değil.
Al abi. Bari sonuna kadar biriktirelim şu paraları.
Anlaştık.
O dönerden yağlar da akıyor. Bugünden sonra bence oyunu bitirelim. Abi gün yavaştan bitiyor lan. Ablam sinirlenme. Paraları da topla. Sona kadar bekletmedik ama neyse. Yaşlı emmiye bir dönerini verelim. Al emmi. Amca al. Emmi amca aynı şey bu arada.
Bu arada bu bize şey mayonez ve turşuyu veren abi ne isim takalım bu arada, yorumlara yazın. Bekliyorum. Tak. Tak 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 tak. Şey abi onun gün bitiyor. Boş ver. Yapamayacağız. Yok, geç kaldık. Bir de döneri verdik, parayı alamadık. Neyse boş ver. Şu an yeterince paramız var.
انتهى اليوم.
98 para kazanmışız.
The day is over.
Reklam izleyerek bir 49 TL daha kazanalım.
El día ha terminado. Día acabó.
49 TL
Der Tag ist vorbei.
eve gidelim. Evet. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Bugün biraz ilerledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Toplamda bu kadar şey alabiliyoruz. Ama burada videoyu bitiriyorum. Neyse başlat menüsüne geçelim, öyle videoyu bitirelim. Bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.